Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar Türkiye. Şu anda İstanbul'da Hiranur Derneği Genel Merkezi'ndeyiz. İstanbul'da şu anda iftara yaklaşık yirmi dakikalık bir süre var ve talebe kardeşlerimizle iftarın heyecanını yaşıyoruz ve bunu sizinle paylaşmak istedik. Şu anda canlı yayındayız. Birazdan konuğumuz olacak ama e, konuğumuzu e, çağırmadan önce e, şunu hatırlatalım. Şu anda dört platformda canlı yayındayız. Instagram, Facebook, YouTube ve Twitter'da. Facebook ve YouTube üzerinden yapacağınız yorumlar canlı canlı olarak ekrana gelecektir. Görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Dualarınızı da bekliyoruz. Evet, şu anda müsaadenizle konuğumuzu alıyoruz. Hiranur Derneği Başkanı Mustafa Kul hocamız. Hocam buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hocam hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar. Tüm Türkiye'nin, tüm izleyicilerimizin Ramazan Şerif'ini tebrik ederiz.
Allah razı olsun. Ee, Evet hocam, çok güzel bir ortam, mükemmel bir yerdeyiz.
Evet, elhamdülillah.
Ama şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz nerede olduğumuzu merak ediyorlar. Şu anda neredeyiz? Bu devasa alan neresi? Burada neler yapılıyor? Bununla alakalı bize kısa bir bilgi verir misiniz hocam?
Evet.
Evet, buyurun hocam.
Şu an Hiranur Aşevi'nin merkezindeyiz.
Evet.
Hiranur Derneğimiz olarak yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerinde bulunarak insanlığa, vahyin dışında insanlığa hizmet sloganıyla mazlum insanlara sofralar kuruyoruz.
Evet.
Yemekler ikram ediyoruz. İlim meclisleri kuruyoruz. Şu anda da bu Ramazan-ı Şerif'in bugününde her gün olduğu gibi bugün de iftar ikramları veriyoruz.
Evet.
İnşallah bugün de buradaki hayır sahiplerimizin bizlere bağışlamış olduğu iftar, iftar ikramlarını her gün iki bin kişiye sıcak yemek çıkartan aşevimizin e, bugünkü misafir kardeşlerimize, Kur'an kursu, talebe kardeşlerimiz olsun, misafirlerimiz olsun, bunlara bu hizmetlerimizi ulaştırıyoruz.
Evet. Evet hocam, Allah razı olsun. Allah hizmetlerinizi daim eylesin. E, aşevimizle alakalı buradan e, toplamda kaç kişi istifade ediyor? Buradan günlük kaç kişiye hizmet gidiyor? Kaç kişilik yemek yapılıyor? Bununla alakalı da e, izleyicilerimizi bilgilendirebilir miyiz?
Hiranur Aşevimiz her gün sene boyu, her gün iki bin kişilik sıcak yemek üretimiyle ihtiyaç sahipleri olsun, gerek Kur'an kursu, medrese, dernek veya okul talebi, okullarındaki öğrencilere yapılan bir program dahilindeki yemekler olmak üzere bunlara sıcak yemek yaparak bu yemekleri de ile ihtiyaç sahipleri ve bu Kur'an kursu, hizmet erbabının sofralar kuruyoruz.
Maşallah. Evet hocam. Maşallah. Evet.
Bu sofralarımız tabii sadece Türkiye'de değil, burası Türkiye olarak merkezimiz.
Evet.
Evvela can, sonra canan kabilinden yurt içi hizmetlerimiz ve yurt içi hizmetlerin peşinde de aynı bu şekilde bu sofraları gerek Gazze'de olsun ve Afrika ülkelerinde buradaki kardeşlerimize ulaştırıyoruz.
Evet. Evet hocam, Allah razı olsun. Tabii oraya da geçeceğiz inşallah. Onları da konuşacağız. Peki bu müessese, yani bu aşevi ne zamandır sürdürüyor bu hizmeti? Bununla alakalı hem bizi kısaca bilgilendirirseniz hem de yerleşkemizle alakalı da kısa bir bilgi verirseniz. Evet, şu anda iftarlık ikram yemek götürülüyor arkadaşlarımıza, kardeşlerimize. İftar saati yaklaşıyor tabii. Dediğim gibi yani bu yerleşkemizle alakalı kısaca bir tanıtım yaparsanız izleyicilerimize, işte ne kadardır devam ediyor bu hizmetler, bununla alakalı da kısaca bilgilendirir misiniz hocam?
Hiranur Aşevimiz ve Hiranur Derneğimiz iki bin on iki yılında kurulduğundan bu yana vahyin dışında insanlığa hizmet sloganıyla hizmet etmektedir. Bu hizmetler doğrultusunda tabii her gün artarak devam eden aşevi taleplerine vermiş olduğumuz cevaplar doğrultusunda fakir, fukara, medrese, Kur'an kursu talebelerine sıcak yemek ikramında bulunuyoruz.
Evet.
Bu senenin her günü devam eden bir proje aslında.
Evet.
Bugün Ramazan-ı Şerif münasebetiyle de böyle bir program icra ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'te de her gün iki bin kişi kardeşimize burada yemeklerimiz yapılıyor. on bin kişiye sıcak yemek çıkarma kapasitesi olan bir mutfağımız var. Bu mutfağımızın kendi buzhanesi olsun, bulaşıkhanesi, kazan yıkama yeri, ekmek fırınımızla beraber büyük bir müştemilatımız var burada.
Evet.
Bu müştemilatımızda her gün yemeklerimiz yapılıyor. Sabah saat dokuz on, Ramazan münasebetiyle öğleden sonra saat iki üç gibi bu yemeklerimiz burada sefer taslarına hazırlanıyor. Sefer taslarına koyularak bu yemeklerimiz çevre kurslara, aşevi aracımıza dağıtıma çıkıyor. Burada kardeşlerimiz sırasıyla bu hizmetleri ihtiyaç sahibi olan ve İslam'a, Kur'an'a hizmet eden dernekler, hoca efendiler, cemiyetler, buradaki kardeşlerimiz bu yemekleri oluşturarak gerek insani anlamda, gerek İslami anlamda ilmin kalkınması için aşevi hizmetimize destek oluyoruz.
Evet.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki her kim aç bir mümin doyurursa Allah Celle Celaluhu o kimseyi cennet nimetleriyle doyuracaktır. Bize Hiranur olarak mazlum kardeşlerimize, ilim, ilim tahsilinde bulunan kardeşlerimize yemek ikramlarında bulunarak, sofralar kurarak hem yurt içinde hem yurt dışında hem savaş bölgelerinde aktif bir şekilde aşevi hizmetimiz devam ediyor. Bu hizmetimiz tabii sadece burası değil. Kastamonu'da, sel felaketinde,
Evet, ben de aslında tam oraya gelecektim hocam. Bu hizmetlerimiz sadece e, bu aşevimizden ibaret değil. E, şu anda zaten ona da e, değiniyordunuz.
evet, evet,
E, bu faaliyetler İstanbul dışında da devam ediyor mu? Yani aşevimiz sadece İstanbul'da mı hizmet ediyor? Burada iki bin kişilik yemek yapılıyor. Evet. E, burada buradan çıkan yemekler otuz küsür medreseye gidiyor ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor.
dağıtılıyor. Evet.
E, peki buranın haricinde hizmet veren başka illerde e, kurumlarımız var mı?
Şimdi Hiranur, Hiranur Aşevi olarak Ee, savaş döneminden bu yana AFAD'la koordine olmak üzere Aile Politikaları Bakanlığı'ndan aldığımız misafirhane iznimizle takribi altı bin küsür Suriyeli kardeşimizi, savaş mağduru kardeşlerimize hizmet etmiş bir kurum.
Faaliyetlerimiz var mı? Evet. Evet.
Bu kurumumuz bir taraftan savaş mağdurları, afet zamanları ve savaş zamanlarındaki nasıl ki Suriyeli kardeşlerimiz hizmet ettiyse Kastamonu sel felaketinde Kastamonu'da takribi bir ay bir süreçte orada sıcak yemek dağıtımını yaptık. Antalya'da yangın oldu, yangın döneminde ekiplerimiz orada gitti, sahada çalışmalar yaptılar ve en yakındaki geçirmiş olduğumuz deprem zamanında da bu deprem bölgesinde de üç ayrı noktada sofralar kurarak yedi aylık takribi yedi aylık bir süreç içerisinde burada sofralar kurduk.
Evet.
Hatay bölgesinde daha ziyade ağırlık çalıştık. Hatay bölgesinde e, gerek afetzedeler olsun iki yüz yetmişe yakın çadır, e, çadır kente sıcak yemekler ikram ettik.
Evet hocam. Evet.
Buralarda böyle aşevimizin buzhaneleri, gelen bağışları e, gerek hal malzemeleri olsun, gerek Kurban Bayramı'ndaki toplamış olduğumuz bağı, adak, akika, şükür ve vacip olan kurban hisselerimizi burada yapmış olduğumuz buzhanelerimize, yapmış olduğumuz buzhanelerinde kesiyoruz, parçalıyoruz, hazırlıyoruz. Bu şekilde sene boyu Müslümanların yapmış olduğu hayır hasenatlar sofralara, talebelerin sofralarına, gerek ihtiyaçlı ailelerin sofralarına ulaştırıyoruz bunları.
Evet, yani hayırseverlerimiz e, adak, akika, şükür kurbanlarını veya vacip kurbanlarını size gönül rahatlığıyla e, emanet edebilir. Sizler de onu e, dualarını tabii ki vekaletleri üzerine kesip e, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ve burada e, yemeklere katıp medreselere ulaştırıyorsunuz hocam.
Evet. Evet, elhamdülillah. Rabbim tüm bu hayırlarda destek olan hayır sahiplerinden razı olsun. Böyle kademe kademe, burası işte aşevimizin kahvaltılık hazırlık yeri, sebze yeri şeklinde bu şekilde böyle bir müştemilatımız, hizmetlerimiz, hayır sahiplerinin hayırlarını yerine ulaştırmak için azimle gayretle çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Evet. Evet hocam. Allah razı olsun.
Bu çalışmalarımız tabii iki bin yirmi bir yılındaki başlatmış olduğumuz bir seferle, sağ olsun e, bu seferle Hakkari'de başladık.
Allah kabul etsin hocam.
İlk başta bir tabii bir talep geldi. Doğuda hoca çocukları, seyit aile çocukları e, terör örgütlerinin eline düşüyor vesaire.
Evet.
Bayağı bir talepler gelince bu talep doğrultusunda başımızdaki yetkililerin önerisiyle biz bu sefer Hakkari olmak üzere Diyarbakır, Van bölgesinin ilk etapta takribi iki bin gıda kolisi dağıtımı yaptık.
Evet hocam.
Sonra gelen talep doğrultusunda da Hakkari Derecik Şemdinli bölgesinde de takribi bin sekiz yüz çuval un dağıtımı yaptık. Bunun peşinde oradaki şöyle bir ihtiyacı gördük. Bu ihtiyaç da böyle,
Evet hocam. Burası fırın herhalde hocam.
evet burası da fırınımız, burası da aşevimizin fırını. Bu gelen un bağışlarıyla burada ekmekler yapıyoruz. Hem Kur'an kurslarının ekmeklerini veriyoruz, hem talebe kardeşlerimize ikram ediyoruz. Yeri geldiğince ihtiyaç talep oldukça bu hizmetlerimizi bu kardeşlerimize ulaştırıyoruz.
Evet.
Burası pişirme yerimiz. Burası ekmek hazırlama yeri.
Evet.
Burada da yine hem e, dönerli fırınımız var. Bu şekilde hizmetlerimizle sıcak ekmekleri talebe kardeşlerimize, ihtiyaç sahipleri ailelere ulaştırıyoruz.
Günde ka- kaç kişilik ekmek yapılıyor hocam?
Şimdi iki bin kişilik yemek çıkıyor.
Burada kapasite kaç kişilik?
Şöyle kapasitemiz günde çift vardiya çalıştığımız vakitte on bin ekmek çıkartma kapasitemiz var. Şu anlık kapasite icabı, şu anki ihtiyaç doğrultusunda bin tane ekmek çıkartım oluyor.
Maşallah, evet hocam.
Bu bin tane ekmeği de fakirlerin, yoksul ailelerin sofralarına ulaştırıyoruz.
Evet. Evet.
Hakikaten e, tabii Ramazan geliyor. Bu Ramazan yardımları kapsamında iş, gıda, da, gıda dağıtımları oluyor. Kurban Bayramı'nda kur, gelen bağış kurbanlardan ihtiyaç sahiplerine kurban eti dağıtımları oluyor.
Evet. Evet. Şimdi hocam e, tabii çok büyük bir müessese de şu an, deyiz şu anda. E, ben de onunla alakalı az önce değindiğiniz konuyla alakalı bir soru sormak istiyorum. E, Hatay'da, işte Kastamonu'da ve Antalya'da bulunduk e, dediniz afet zamanında. E, şimdi bu kocaman mutfağı e, bu Hatay'a nasıl taşıdınız? Bununla alakalı da bir e, hani orada faaliyet gösterdiniz, Allah razı olsun.
Evet.
E, orada nasıl faaliyet gösterdiniz? Nasıl götürdünüz bu kocaman mutfağı?
Tabii de, de, deprem olduğu vakitte burada üç tane minibüsümüzle bir tane de aşevi sıcak yemek arabamız var.
Evet. Evet hocam.
Bununla beraber sahaya gittik. İlk etapta bir yerde sistemimizi kurduk.
Evet.
Buradaki arkadaşlarımızdan, hizmet erbabımızla beraber gittik. Birinciyi aşevimizi kurduk. Sonra Samandağ'da ikinci bir aşevini kurduk. Onun peşinde de ayrıyetten Narlıca kampında da iki yüz yetmiş çadırlık bir yerde bir aşevi kurduk.
Evet. Evet.
Orada da takribi yedi ay boyunca burada hizmetlerimizi götürdük. Elhamdülillah orada hizmetlerimiz çok güzeldi. Depremin ikinci günü gece saat üçten bu yana kadar gerek çayımızla, gerek çorbamızla, gerek kahvaltılığımızla, sıcak yemeğimizle elhamdülillah Rabbim öyle bir ikram etti ki ilk etapta biz de kahvaltısıyla her şeyle biz orada hizmet etmek nasip oldu.
Maşallah hocam. Allah razı olsun. Allah emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Evet.
Ee, hocam peki e, şimdi siz tabii ki az önce e, konuşma esnasında hani sadece Türkiye'de değil e, yurt dışında da faaliyetlerimiz var dediniz.
Evet.
E, yani bu e, kaç aynı şekilde şu an bu iftar sofraları yurt dışında da kuruluyor diyorsunuz hocam. E, kaç ülkede e, iftar sofrası kuruluyor?
Evet, evet.
E, bu Afrika ile alakalı, yurt dışı ile alakalı da biraz konuşalım hocam. Orada neler yapılıyor?
Evet, Hiranur Derneği olarak tabii üç kıta otuz iki ülke sloganıyla üç kıtada otuz iki ülkede muhtelif vakit ve muhtelif zamanlarda yemek ikramlarında bulunuyoruz.
Evet hocam.
Ramazan-ı Şerif münasebetiyle hayır sahiplerinin yapmış olduğu bizlere iftar bağışlarını, gerek fitre, gerek fidye, gerek zekat bağışlarını ihtiyaçlı ailelere ulaştırarak oradaki insanlara sofralar kuruyoruz. Ki şu an elhamdülillah Gazze'de olsun ve Afrika'da şu an birçok bölgede, Çad'da olmuş, Çad, Uganda ve birçok değişik ülkede, Afrika ülkesinde şu an sıcak yemek üretimlerimiz devam ediyor.
Evet hocam.
Oradaki
Evet hocam. Ee, peki
Orada ihtiyaç sahibi ailelere sofralar kuruyoruz. Biliyorsunuz ki Afrika ülkesi mazlum bir kıta.
evet.
Adeta sömürge altında olan bir kıta. Bu sömürge altında olan kıtada hakikaten burada Müslümanların desteğine ihtiyacı var. Bir taraftan İslam alemi, başta Gazze olmak üzere Suriye'si olsun, Yemen'i olsun, gerek Mısır'ı olsun, gerek Libya'sı olsun. İnanın dünyaya baktığımız vakit büyük bir tüm İslam ülkeleri hemen hemen bir mülteci kampı haline gelmiş. Biz tabii ülkelere gidiyoruz, oradaki manzarayı görüyoruz.
Evet hocam.
Bu manzara doğrultusunda orada insanların kalacak yeri yok, bir evi yok, bir şeyleri yok. Çalışıp kazanıp bir sofra kuracak, sofralarına işe kuracak imkanları yok.
Peki hocam e, tabii ki orada e, ihtiyaç olduğunu, yani e, bir mağduriyet yaşandığını hepimiz görüyoruz, buna şahitiz.
Bunlar da
E, şimdi bununla alakalı yapılan bağışların e, görüntülerinin ulaşması çok önemli.
evet.
İnsanımızın bu konuda güvenmesi, e, yani yardımının ulaştığının görüp gönül rahatlığıyla zekatını, sadakasını, fitresini vermesi çok önemli. E, bununla alakalı siz e, bağışçılarınızı bu konuda memnun ediyor musunuz? Yani e, görüntüler, çekimler, e, bu iftarların, bu zekatların, bu kurbanların ulaştığına, kesildiğine, dağıtıldığına dair görüntüleri sizler e, bağışçılarınıza, hayırseverlere iletiyor musunuz hocam?
Evet, tabii güven her şeyden önemli. Güven olmadan hiçbir şey olmuyor. Bizim de zaten Hiranur ismimizi ilk vahyin gelmiş olduğu Nur Dağı Hira mağarasından almaktadır. Ve ayrıyetten de sloganımızda vahyin ışığında insanlığa hizmet. Yani hizmetimiz içerisinde vahyin Allah'ın hükümlerinin doğrultusunda yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bu mücadele içerisindeyiz ve bu mücadelemizi elbette ki teyit edebilmek için de ne yapıyoruz?
Evet hocam.
Bağışçılarımıza gerek kesmiş olduğumuz kurbanlar olsun, gerek vermiş olduğumuz iftar ikramları olsun, gerek e, zekat dağıtımları olsun, gıda kolileri olsun. Bunlar da hayır sahiplerinin yapmış olduğu tüm hayırları bir aksilik olmadıktan sonra, karşı tarafı rencide edecek bir durum olmadıktan sonra buradaki e, delillerin yani e, hizmet görsellerinde hayır sahiplerine ulaştırarak hizmetlerimizi güvenli bir şekilde idame etmenin mücadelesini veriyoruz.
Evet. Hocam e, tabii e, birçok ülkede iftar şu anda veriliyor. Şu anda buradaki heyecanı, mutluluğu e, nasıl yaşıyorsak birçok ülkede bunu Hiranur vesilesiyle e, mazlum kardeşlerimiz, mağdur kardeşlerimiz yaşıyorlar.
Evet, evet.
Allah emeği geçenlerden razı olsun.
Evet.
E, şimdi bununla alakalı başka e, Ramazan'da ne gibi hizmetleriniz var? Sadece iftar mı veriliyor? E, ne gibi faaliyetler yapılıyor? Onunla alakalı da kısa bir bilgi alalım sizden hocam.
Şimdi tabii, tabii Ramazan-ı Şerif rahmet ve bereketin bol olduğu bir ay.
Evet.
Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş.
Evet.
Evet, rahmetten istifade edebilmek için, bağışlanabilmek için ve cehennem azabından kurtulabilmek için evet, sadece asıl gün Ramazan'dan ibaret değil. Senenin
Evet.
on iki ay olsun, her haftası olsun, her gün olsun bir Müslüman olarak bize düşen bir vazife var.
Evet. Evet hocam.
Dikkat etmemiz gerekiyor, dinimizi güzel öğrenmemiz gerekiyor. Bir taraftan da iyi bir dayanışma içerisinde, yardımlaşma içerisinde olmamız gerekmektedir.
Evet.
Hiranur olarak hem insani anlamda hem İslami anlamda İslam'ın kalkınması için, insaniyetin idamesi için sofralar kuruyoruz. Yemek ikramları yapıyoruz, kıyafet projeleri yapıyoruz, sağlık çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Afrika bölgesinde hizmet verdiğimiz yerlerde yapmış olduğumuz medreseler var, kalıcı eserler var.
Evet.
Bu kalıcı eserleri zaman zaman ziyaret ederek buradaki çocuklar ve çocukların ailelerine sağlık taramaları yapıyoruz. Bu sağlık taramaları ötesinde de peşinden yapmış olduğumuz yetimhane olsun, kalıcı eserler olsun. Bu kalıcı eserlerdeki gerek camiler olsun, medreseler olsun, bu hizmetleri adak, akika, şükür kurbanlarıyla ne yapıyoruz? Bu hizmetleri götürüyoruz.
Evet hocam, Allah razı olsun. Şu anda İstanbul için iftar vakti tabii, ezan okunuyor.
Evet.
Ee, talebe kardeşlerimiz iftarlarını açıyorlar. Allah razı olsun. Ee, bu ikramda bulunan hayırseverlerimizden. Ee, burada şimdi canlı yayında görüyorlar hayırseverlerimiz. Hı. Yemek ikramları talebe kardeşlerimize sofralarına ulaştı. Aynı zamanda şu anda e, yemek verdiğimiz birçok ülkede, Gazze'de ve e, diğer Afrika ülkelerinde, Suriye'de aynı şekilde şu an iftar sofralarını hayırseverlerimizin emeğiyle, yardımıyla kurduk.
Elhamdülillah.
Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Ee, peki hocam, ağzınıza sağlık. Allah hizmetlerinizi daim eylesin. Ee, Rabbimiz yapmış olduğunuz e, hayırları dergah hizmetinde kabul eylesin. Tabii sizler e, çok e, kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Hayırseverlerle e, mağdurlar arasında bir köprüsünüz. Bunu çok iyi yaptığınızda bizler şahitiz. E, Allah da şahit olsun. E, Rabbimiz e, hizmetlerinizi daim eylesin hocam.
Amin. Amin.
E, son olarak bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Ve son olarak şöyle söyleyeyim. Hiranur vahyin ışığında insanlığa hizmet sloganıyla hem İslami anlamda hem insani anlamda dünyadaki zulmün kalkması, dünyadaki insanların huzurun, refahın kavuşması için tüm ekip arkadaşlarımızla beraber bu hizmete baş koymuşuz. Özveriyle çalışmaktayız. Ee, bir hoca efendimiz der ki, tok cahiller yetiştirmeyelim. Dolayısıyla mesele sadece karın doyurmak değil. Mesele hem karnını doyurup hem insani anlamda hem İslami anlamda insanları yetiştirmek, Kur'an'a hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek. Bu minvalde de elhamdülillah Suriye Savaşı döneminden bu yana altı bin küsür, yedi bine yakın Suriyeli kardeşimizi burada yedirdik, içirdik, barındırdık.
Maşallah.
Bunlara hizmet, eğitimlerine destek olduk, eğitimlerini sağladık. Bunun peşinde şu an Afrika'da yirmi tane kalıcı eserimize, bunun içerisinde on, on küsür tane medrese, Kur'an kursu ve kimi ülkelerde okul bazında yapmış olduğumuz okullarla oradaki mazlum kıtadaki o çocuklara, o yetimlere bir taraftan sofralar kuruyoruz.
Maşallah. Evet. Maşallah.
Eğitim almalarına destek oluyoruz. Ee, bir taraftan bizlere bağış yapılan adak, akika, şükür kurbanlarını, bu kurbanları da keserek oradaki kardeşlerimizin sofralarına ulaştırıyoruz.
Gerek eğitim anlamında olsun, gerek Kur'an'a hizmet anlamında olsun, vahyin ışığında slogan, sloganıyla ve Allah'ın iyilikte ve takvada yarışın düsturuna vazife bilerek hizmetlerimizi idame ediyoruz.
Evet hocam.
Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Hizmete destek olanların herkesin ne hayır muradı varsa ihsan eylesin.
Amin.
Buradan güzel bir dua edelim.
Evet hocam.
Rabbim dinimini İslam'a, insanlığa, mallarıyla, canlarıyla hizmet eden tüm hayır sahiplerinden razı olsun.
Amin.
Rabbim sofralarını Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim aç bir mümini doyurursa Allah Celle Celaluhu o kimseyi cennet nimetleriyle nimetlendirecektir buyurmaktadır. Gerek yurt içinde, gerek Filistin'de, Gazze'de, Afrika'da bu sofralar kuran, bu sofraları kurmamıza vesile olan hayır sahiplerinin Rabbim hastalarına şifa versin, dertlerine deva versin, işlerine güçlerine bereket versin, evlatlarını salih salihalardan eylesin.
Amin. Amin.
Ki bugün evlatlar çok büyük bir imtihan.
Amin.
Rabbim evlatlarımızı güzel yetiştirmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Cümlemize bugün bu kardeşlerimizin yetişmesine destek olanlar, zekatlarıyla, infaklarıyla, tasadduklarıyla, hayır hasanatlarıyla tasadduk eden kimselerin Rabbim evlatlarını da salih salihalardan, namaz ehli vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayırlı evlatlar eylesin. Bizleri de hizmetlerimizi layıkıyla yerine getirmeye muvaffak eylesin.
Amin.
Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Bu hizmetler, burası ümmetin yeri, ümmetin hizmetini yapan bir kurum ve vahyin ışığında insanlığa hizmet sloganıyla hizmetlerimizi devam ediyoruz.
Evet.
Devam etmeye de gayret ediyoruz.
Maşallah.
Tüm hayır sahiplerine buradan davetimiz bu hizmete destek olarak bu hayra ortak olup yeryüzüne insanlığa hizmetin ulaşmasına destek olmalarını önemli rica ediyoruz.
Evet. Destek olabilir. Hocam ağzınıza sağlık, Allah razı olsun. E, duanızı da yaptınız, e, ikramda bulunan, bizleri izleye, izleyen izleyicilerimize iftar duasında da bulundunuz.
Yanına Allah razı olsun.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin, e, de, devamını e, nasip eylesin sizlere.
Amin. Amin.
Evet e, kıymetli izleyicilerimiz, Hiranur Derneği Genel Merkezi'nde iftar heyecanını sizinle paylaştık. Canlı yayında e, dört platformda yayınımız e, devam etti. Canlı olarak Instagram, YouTube, Facebook ve Twitter'da.
Evet.
E, tabii burada konuştuklarımızdan daha fazlasını e, hiranur nokta org nokta tr internet sitesi üzerinden ulaşabilir. Gerekli detaylı bilgilere oradan ulaşabilir. E, isterseniz bağışta bulunabilirsiniz. Ve e, aklınıza takılan sorularla alakalı da çağrı merkezimiz gün boyu iki yüz on altı altı yüz yirmi bir yetmiş dört kırk beş çağrı merkezinden ulaşabilir. Kardeşlerimizden bilgi alır, e, bağışta bulunabilirsiniz. Yine WhatsApp hattımız yirmi dört saat canlı destek olarak kardeşlerimizden bilgi alabilirsiniz. WhatsApp hattımız size e, yirmi dört saat boyunca bilgi verebilir. Aklınıza takılan sorularla alakalı yine e, Instagram Facebook ve Twitter sosyal medya hesaplarımızdan D M üzerinden bize ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Tabii biz bunların hiçbirisini yapamıyoruz diyorsanız da yine çağrı merkezimizi arayarak çağrı merkezimizden arkadaşlarımız size gelip adresinizden yapacağınız yardımları alıp ulaştırabilirler. Hem yurt içinde hem yurt dışında şu anda bu faaliyet, bu iftar ikramı yapılıyor. Emeği geçen tüm hayır sahiplerimizden razı olsun. Bu güzelliklere sizler de vesile olabilirsiniz. Ramazan paylaşma ayıdır. Tabii ki e, sizler de zekatlarınızla, fitrelerinizle, fidyelerinizle, sadakalarınızla bu sofraların kurulmasına vesile olabilirsiniz. Türkiye'mizde, ülkemizde, Afrika'da, Gazze'de iftar sofralarının kurulmasına vesile olabilirsiniz. Mağdur kardeşlerimizin, yetimlerin, öksüzlerin karnının doymasına vesile olabilirsiniz. Rabbimiz yaptığımız hayırları dergah hizmetinde kabul eylesin. Yapmış olduğumuz hayırların devamını nasip eylesin. Ee, Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde dop dolu, maddi manevi e, en olabilecek en iyi şekilde geçirip e, bayrama arınmış şekilde ulaşmayı nasip eylesin. Bayramda da mutlu, huzurlu e, ve ailemizle beraber güzel bir Ramazan-ı Şerif, e, güzel bir bayram geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Evet, Hiranur Derneği Genel Merkezi'nde e, canlı yayındaydık. E, İnşallah bayramla, huzurla, mutluluğa, mutlulukla ulaşmak dileğiyle. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar efendim.